Merhaba dostlar, Astro Keşif video serisinin yeni bölümünden merhaba. Bu bölümde size 4 tane güzel haber vereceğim. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, ilk haberlerimiz Mars'tan. 2 tane haber vereceğim Mars'la alakalı yeni gelişmeler var. Bunlar aslında Mars'ta bulunan su ile alakalı gelişmeler. İlk haber yüzeyindeki su ile alakalı, ikinci haber ise yüzey altında olduğunu düşündüğümüz göletlerle alakalı. Mars etrafında dolanan uzay aracından elde edilen veriler değerlendiriliyor sürekli ve yeni sonuçlara ulaşıldı. Öyle görünüyor ki Mars yüzeyinde bir zamanlar olduğunu düşündüğümüz su, devasa su kütleleri bundan 3 milyar yıl önce değil de 2 milyar yıl önce gezegen üzerinde bulunuyormuş. Çalışmanın diğer sonucu ise sadece daha erken bir geçmişte değil, aynı zamanda umulandan daha uzun bir süre Mars yüzeyinde suyun olduğunu gösteriyor. Mars ile ilgili diğer haberimiz ise Mars yüzeyinin altında olduğunu düşündüğümüz su göletlerinin aslında volkanik kayaçlar olabileceği yönünde. Biliyorsunuz Mars etrafında dolanan Avrupa Uzay Ajansı'nın bir uzay aracı var, Mars Express. Bunda bir cihaz var, Marsis isimli. Onun aldığı radar verilerini incelemişti bilim insanları ve 2018 yılında ilginç bir sonuca ulaşmışlardı. Sonuç şuydu: Mars'ın güney kutbundaki buzulların altında 1-1,5 kilometre derinlikte devasa göletlerin olduğuna yönelik çalışmalardı bunlar. Sadece Mars'ın güney kutbundaki buzulların altında değil, aynı zamanda belli bölgelerde yüzey altında sular olduğuna dair başka çalışmalar da yayınlandı geçtiğimiz yıllarda. Ancak bu yeni çalışma şunu gösteriyor. Aslında bizim o su kütlesi olarak düşündüğümüz şeyler ki bunları radar verilerine göre söylüyorlar. Yani bir radar sinyali gönderiyorsunuz ve size bir eko veriyor. O eko dünyada işte buzulların, kutuplardaki buzulların altındaki göletlerden alınan ekoya benzediği için deniliyor ki evet, Mars'ın yüzeyinin altında su göletleri var. Gördüğünüz animasyon Mars'ın yüzeyinin 1,5 kilometre altında ne olduğunu gösteriyor aslında size. Orada gördüğünüz kırmızı lekeler önceden su olduğu söylenen yerler, ancak bu yeni çalışma şunu gösterdi. O kırmızı lekelerle görünen bölgelerde aslında su olmak zorunda değil. Oralarda volkanik kayaçlar varsa yine benzer ekoları, yani radar sinyaline verilen benzer yanıtlar elde edebiliyorsunuz. Ben de biliyorsunuz her sene onlarca seminer veriyorum ve Mars anlatıyorsam eğer o seminerlerimde her zaman söylüyorum, Mars'ta su var mı? Yanıt evet, yüzeyde değil ama yüzeyin altında. Ancak öyle görünüyor ki bu çalışmadan sonra kendi bilgilerimi de güncellemem gerekecek seminerler verirken böyle bir olasılıktan da bahsetmek gerekecek artık. Hatta biliyorsunuz Mars'ta su bulundu haberlerini hatırlarsınız. O dönem haberler yansıdığında insanlar bildiğiniz H2O, o sıvı şeklinde bir suyun Mars'ın yüzeyinin altından yüzeye doğru aktığını zannetmişlerdi. Ancak sonra yapılan çalışmalar dedi ki hayır, bir sıvıya ihtiyaç olmadan da Mars'a işte ulaşan güneş ışınlarının Mars toprağıyla etkileşimi sonucu siz yine benzer şeyler elde edebilirsiniz. Öyle görünüyor ki Mars'ın yüzeyinin altında sıvı su olup olmadığı yönündeki tartışmalar uzunca bir süre daha devam edecek. Ancak şundan eminiz, bundan milyarlarca yıl önce yüzeyde devasa su kütleleri vardı. Ancak bir şekilde o su kütleleri artık yok. İşte bu nedenle Mars'ı araştırmak, bunu her zaman söylüyorum, dünyanın kötü günlerine bir hazırlık aslında. Eğer Mars su kütlelerini kaybedebiliyorsa koskoca bir gezegen, acaba aynı şey bizim gezegenimizin başına gelebilir mi? Eğer gelecekse bunun belirtileri, belirteçleri nedir? Acaba kendimizi, gezegenimizi buna hazırlayabilir miyiz? Mars çalışmalarına bir de bu gözle bakmayı unutmayın. Evet, sıradaki haberimiz uzay turizminde bir sıçrama yaşayan SpaceX ile alakalı. 2015 yılında Falcon 9 roketi Deep Space Climate Observatory diye bir uzay aracını uzaya gönderiyor. Şu an hala çalışıyor uzay aracı. Bu aslında SpaceX'in Falcon 9 ile ilk derin uzay görevi oluyor. Biliyorsunuz Falcon 9 roketi iki aşamadan oluşan bir roket. İlk aşama artık dikine inebiliyor, dünyaya dönebiliyor. Ancak ikinci aşama normal şartlarda dünya atmosferine girip yok olmalı. Ancak 2015 yılında gönderilen Falcon 9 roketinin ikinci kısmı ne yazık ki uzayda başıboş atıl kalmış. Onca yıldan sonra düzensiz yörüngeler takip eden uzay aracı bir bakıyorlar ki hesaplıyorlar, Ay'a doğru gidiyor. Şu an biz konuşurken Ay ile çarpışmak üzere rotasında ilerliyor. Roket parçasının yörüngesini hesaplıyorlar ve bakıyorlar ki 4 Mart 2022 tarihinde Türkiye saatiyle öğleden sonra 3.30 sularında Ay'a çarpacak. Ayın ekvator bölgesine yakın bir yere çarpacak ancak ne yazık ki bizler dünyadan bunu göremeyeceğiz. Neden? Çünkü ayın arka yüzüne çarpacak. Evet, bu roket parçası ayın arka yüzüne saatte yaklaşık 9000 kilometre hızla çarpacak. Yani ses hızının 7 katı bir hızla aya çarpacak. Biliyorsunuz SpaceX NASA'nın Artemis projesi kapsamında iniş modüllerini tasarlıyor. Bunu duyan Jeff Bezos onu mahkemeye vermiş SpaceX'i, neden sizin iniş yöntemleriniz güvenli değil diye. Ancak mahkemeyi kaybetti. NASA Artemis projesinde iniş modülleri için hala SpaceX ile çalışıyor. İlginç bir tesadüf olacak bu olay. SpaceX istemeden Ay'a sert iniş yapabilecek ve bunu da Artemis projesinden önce gerçekleştirecek. Evet, son haberimiz ise arkadaşlar galaksimizin derinliklerinden gelen bir haber. Yaklaşık 4000 ışık yılı mesafeden gelen garip bir sinyal ile alakalı. Bu sinyalden bahsetmeden önce yıldızların evriminden hızlıca bahsetmek gerek. Güneş benzeri yıldızlar bir süpernova patlaması geçirmiyorlar. Katmanlarını hızlı bir şekilde uzaya savuruyorlar ve merkezde beyaz cüce dediğimiz çok yoğun bir cisim kalıyor. Ancak beyaz cüceden daha yoğun bir cisim var. Ona da nötron yıldızı diyoruz. Nötron yıldızı daha büyük kütleli yıldızların, yani güneşten çok daha büyük kütleli yıldızların patladığında geride bıraktıkları garip ve evrenin Kara deliklerden sonra en yoğun cismi. Bahsedeceğim bu haber bir nötron yıldızı ile alakalı. Çünkü nötron yıldızı da kendi içinde gruplara ayrılıyor. Hızlı dönen nötron yıldızlarına biliyorsunuz pulsar diyoruz. Eğer bu pulsar çok güçlü bir manyetik alana sahipse o zaman bunlara başka bir özel isim veriliyor. Magnetar deniyor. Pulsarların dönemine baktığınız zaman aldığınız ışıkta bir dönemsel değişim görüyorsunuz. Buna baktığınız zaman işte saniye ile birkaç saniye ile milisaniye arasında bir döneme sahip. Ancak bu keşfi ilginç yapan şey bu magnetarın dönemi gerçekten çok uzun. Kaynağa baktığınızda 18 dakikada bir sinyal gönderiyor, güçlü bir sinyal gönderiyor. Bu 30-60 saniye sürebiliyor. Bazen çok daha kısa zaman aralıklarıyla, yarım saniye zaman aralıklarıyla gerçekten devasa, güçlü, beklenmedik derecede şiddetli diyelim bir radyo sinyali gönderiyor. Teoride bahsedilen, olabileceği söylenen ancak henüz keşfedilmemiş bir magnetar türü keşfedilmiş olabilir bu çalışmayla. Bu çalışmayı ilginç yapan işte bu. Yıldızların evrimi, yıldızların yaşamı, özellikle büyük yıldızları bekleyen son hakkında bize değerli bilgiler vereceği için önemli bir keşif. Normal vatandaşı ilgilendiren şey ise muhtemelen bu sinyaldeki düzenliliklerdir. Çünkü böyle bir şey olduğu zaman biliyorsunuz hemen medyaya haberler düşüyor ve zeki bir uygarlıktan gelen sinyal mi acaba diye hepimiz heyecanlanıyoruz. Ancak bu sinyal öyle bir şey değil. Çünkü bu sinyal çok geniş bir frekans aralığında geliyor. Yani özel spesifik bir frekans aralığında gelen bir sinyal değil. Evet sevgili dostlar, bir Astro Keşif bölümünün daha sonuna geldik. Yeni uzay gelişmelerinde yine sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin, uzayla ve bilimle kalın. Görüşmek üzere. Sadece Mars yüzeyinde işte bulutların. <laughs>